Fatma'm nasıldır şimdi? Korkar mı acep?
Fatma'm korkmaz. Korkmaz. Söğüt haberi yayılmıştır. Holafira, Gonca, hele deyin, ahalinin ahvali nedir?
İyi değildir baba. Seni suçlarlar.
Belki Söğüt'ü vermeyeceğinizi bilselerdi.
Varsın şimdi suçlasınlar. Suçlasınlar. Ama şunu unutmayın. Bir kişi, tek bir kişi bile hata yaparsa Fatma'nın ve evlatların canı tehlikeye girer.
Allah korusun.
Lucas da, o yanındaki şeytan da ahalinin itimadını kırmak ister zaten.
Ama başaramayacaklar.
Fatma'yı da alacağız, Söğüt'ü de alacağız. İşte o vakit. O vakit ahali anlayacak. Öfkesi anca o vakit dinecek.
Ya oyun ettiğimizi anlarlarsa baba?
Yok. Hiçbir şey anlamayacaklar.
Bütün hazırlığımızı yaptık. Allah'ın izniyle başarılı olacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Orhan, Alaaddin. Sabah olmadan obadan çıkacaksınız. Ama hiç kimseye görünmeyin. O Lucas itine asla güvenmem.
Buyurundur baba.
Buyruk beyimindir.
Osman, evlatlara belli etmek istemedim ama ya oyun ettiğimizi anlarlarsa ne ederiz?